Kenan'dan Gekas'a, Theofanis Gekas kafa! Top al! Kaleye gönderiyor Ertuğrul. Top sekti Gekas, Theofanis Gekas.
Bilal kullanıyor. Gekas vuruyor ve gol! Teofan'da Mehmet Akyüz geliyor. Mehmet Akyüz, Gekas! Theofanis!
Mesafeli pas. Alves vuramadı. Gekas vurdu, gol! Alves Bruno ortaya doğru Gekas vurdu. Kaleci ve top alana gidiyor, gol.
Gekas ortada. Gekas'a pas. Gekas Sancak yanında. Gekas vuruyor. iki sıfır oluyor.
Bilal. Bilal yaptı ortayı. Kafa vuruşu ve gol!
Bilal baktı ceza alanı, ortayı yaptı. Gekas!
Saidi Gekas. Saidi bıraktı. Gekas vuruyor ve top ağlarda gol iki bir oldu.
Mesafeli bir pas Gekas'a doğru. Gülay'dan nefis bir pas. Gekas açıda. Theofanis!
Pasını aktardı Gekas. Waterman kalesinden çıktı. Theofanis Gekas.